Sevgili izleyenler, Perpa Sektör'e hoş geldiniz. Bugün bilişim sektöründe data center yani veri merkezlerini inceleyeceğiz. Yanımızda Bilişim Altyapı Sistemcileri Derneği Yönetim Kurulu üyesi İlhan Taşlı var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkürler.
Öncelikle sormak istiyorum, veri merkezi nedir?
Veri merkezi nedir? Kısaca tanımlayacak olursak bilgisayar sistemlerinin, telekomünikasyon sistemlerinin ve sunucuların bulunduğu, diğer tabiriyle sistem odası ve diğer tabiriyle de veri merkezi dediğimiz yerlerdir. Kısaca tarihinden de bahsetmek isterim aslında. Bilgi insanlık tarihi boyunca hep ihtiyaç halinde vuku bulmuş ve bilginin gelecek nesillere ve daha sonradan ihtiyaç duyulması durumunda kullanılmak üzere hep bilginin de saklanılması gereği duyulmuştur. Dolayısıyla aslında veri merkezi bugünkü tabiriyle bize çok modern bir kavram gelebilir. Ama insanlık tarihi boyunca da hep var olmuş bir şeydir. Bilginin, yani daha doğrusu yazının icadıyla birlikte bilgi hep saklanılma ihtiyacı duymuştur. Dolayısıyla geçmişte baktığınız zaman arşiv binalarını da bir veri merkezi olarak düşünebilirsiniz. İstediğiniz zaman gider ulaşırsınız, bilgiyi alır ve kullanırsınız. Dolayısıyla bu yüzyılda ise olay tamamen mantığı çok farklı bir hale gelmiş. 50'li 60'lı yıllarda siz de belki televizyonlarda veya basında görmüş olabilirsiniz. Büyük kartlı sistemler, büyük devasa bilgisayarlar, belki bugün bir hesap makinesinin bile yapamayacağı büyüklükteki devasa oda büyüklükteki bilgisayarların sistem odalarında nasıl çalıştırıldığını, disklerin döndüğünü, kartlı sistemlerin. 80'li yıllara gelindiğinde, yani PC'nin, kişisel bilgisayarın icadıyla birlikte olay çok daha farklı bir boyuta ulaşmış. Bu PC'lerin ağ bağlantılarıyla birbirlerine bağlanması, sunucu dediğimiz, İngilizce tabiriyle server, sunucu dediğimiz, tabir ettiğimiz sistemler ortaya çıkmış. Yani tek bir noktadan bir kullanıcı sunucu tabir ettiğimiz sisteme bağlanıyor. Bu 1 iken 10, 10 iken 100, 100 iken 1000 ve günümüzde milyonlara ulaştı. Dolayısıyla bugünkü bildiğimiz modern anlamda veri merkezleri ihtiyacı ortaya çıktı. Aslında bunu iki başlıkta da toplayabiliriz. Özel veri merkezleri, internet veri merkezleri. Özel veri merkezleri şirketlerin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde dizayn edilmiş veri merkezleridir. İnternet veri merkezleri de aslında sokaktaki çocukların bile bugün artık vakıf olduğu, sosyal ağların genelde kullandığı internet, Google, Facebook gibi sosyal ağlarda kullandığımız çok daha büyük veri merkezleriyle karşı karşıyayız. Kısaca veri merkezlerini herhalde aktarmış oldum diye düşünüyorum.
Çok önemli veri merkezleri şirketler kendi bünyelerinde de kuruyorlar.
Evet.
Peki veri merkezini saklamak da çok önemli. Eskiden arşiv odaları, büyük kütüphaneler var dediniz. Bunlar yanabiliyordu.
Evet.
Tabii o zamanlar buna önlem alınamıyordu. Bugün de veri merkezlerini saklamak için önemli gereklilikler var. Nelere dikkat etmeli firmalar veri merkezlerini saklamak için? Firmada konulması gereken özel bir yer var mı bunu?
Burada baktığınız zaman veri merkezleriyle ilgili gereklilikler çok değişken. Çok farklı etmenler var. Şirketlerin büyüklükleri, veri merkezlerindeki bilginin ne kadar stratejik olduğu. Takdir edersiniz ki bir askeriyeyi düşünün. Bunların veri merkezlerinin çok daha stratejik olması lazım. Güvenilirliğinin, koruma yöntemlerinin çok daha yüksek kapasitede olması gerekiyor. Ama küçük ve orta boy işletmelerin ihtiyaçları bunun çok daha ötesinde, çok daha küçük boyutlarda olabiliyor. Dolayısıyla buradaki etmenler çok değişken, gereklilikler çok farklı. Ama <clears throat> bunun yanı sıra Telecommunication Association diye düzenlenmiş bir ajans var. Bu Amerikan orijinli bir kuruluş. Dolayısıyla veri merkezleriyle ilgili pek çok gereksinimleri standartlara oturtmuş durumda. Dolayısıyla veri merkezlerinin nerelerde kurulması gerektiği, nasıl dizayn edilmeli, enerji verimliliği, bunun yanı sıra ağ teknolojilerindeki standartlar ve bunu benzer pek çok faktörü standarda oturtmuş durumda. Dolayısıyla kuruluşlar da bu standartları inceleyerek kendi ihtiyaçlarıyla rentable hale getirmeleri gerekiyor. Yani kalkıp da küçük boy bir işletmenin veya orta büyüklükte bir işletmenin devasa boyutlarda güvenlik problemlerinin büyük yatırımlarla aşıldığı bir sisteme aslında ihtiyacı yok. Ama bir finans sektörünü düşünecek olursak veya askeri bir konumda düşünecek olursak tabii ki standartların çok yukarıya taşınması gerekiyor. Güvenlik standartlarının, enerji verimliliği ve buna benzer şeyler. Bunun yanı sıra Uptime Enstitü diye veri merkezlerinde araştırmalar yapan bir kuruluş var. Bu da kendini akredite etmiş bir kuruluş. Gene Amerikan orijinli. Bunlar da Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4 diye data center'ları belli seviyelere ayırmışlar. Bu seviyelere baktığım zaman burada aslında bir bilgi kirliliği de var. Kısaca değinmek isterim. Yani Tier 1 işte modası geçmiş, artık kullanılmaz, gereksinim dışı. İşte Tier 2 tamam artık o da eskidi, artık Tier 3 ve Tier 4'ü konuşalım şeklinde değil. Aslında bu seviyelerin hepsi bugün hala güncel ve kullanılabilir. Sadece ihtiyaçlarla rentable hale getirmek gerekiyor. Yani küçük bir işletmenin Tier 4 boyutunda bir data center ihtiyacı olduğunu ben düşünmüyorum. Ama bir finans sektörü belki minimum Tier 3 almak durumunda. Peki Tier 1, Tier 2, Tier 3, Tier 4 nedir? Kısaca bundan bahsedeyim. Aslında etkinliğimizde bu konulara belki çok detaylı girilecek ama ben gene de kısaca bir değinmek istiyorum. Tier 1 seviyesi genelde yedeklemenin yapılmadığı, yedekleme derken iletişimin yedeklemesi, enerjinin yedeklemesi genelde yapılmaz. Burada sadece ihtiyaç doğrultusunda bir küçük bir sistem odası tarzında bir yer ayrılır. Tabii belli standartlara gene dikkat edilir burada da. Şöyle ki işte bir sel baskının yaşanabileceği bir binanın bodrum katına bunu kuramazsınız. Ama bodrum katına da kurabilirsiniz. Nasıl? Çünkü orada da enerji verimliliği sağlanacaktır. Çünkü binanın en soğuk yeri orası olacaktır. Siz bir dere yatağına ya da bir ovaya su baskınının rahatlıkla olabileceği yerde bodrum katı tercih etmezsiniz. Ama soğuk bir iklimde, sıcak bir iklimde kurduğunuz bu data center'ı, veri merkezini, bu sefer de binanın bodrum katını tercih edersiniz. Çünkü enerji verimliliği sağlayacaksınız. Dolayısıyla burada pek çok değişken var. Gene Tier 2'ye geçecek olursak burada 24 saatlik bir yedeklemeden bahsedebiliriz. Bu UPS'lerle, jeneratörlerle bu mümkün. Tier 3'te 72 saate çıkar bu. Tier 4'te de 96 saate kadar bunu çıkarırsınız. Bunun haricinde iletişimin yedeklemesi de söz konusudur. Başka yedeklemeler de, güvenlik sistemlerinde kademeli yedeklemeler söz konusudur. Ama bu yatırımlar da Tier 1'den Tier 4'e geçtiğiniz zaman katlamalı olarak da gider. Ben burada birkaç not almıştım. Mesela Tier 3 ile Tier 4'ün farkını anlatmak istiyorum size. Ki aralarında da ciddi yatırım maliyet farkı vardır.
Örnek veriyorum, Tier 3'ün kullanılabilirlik oranı %99.982. Tier 4 %99.995. Şimdi bana soracaksınız ya arada ne fark var ki? 99,982, 99,995. Yani Tier 3 yaparım o zaman dersiniz. Arada %0,013 gibi nüans diyebileceğimiz bir fark var. Şimdi bu tabi baktığınız zaman bu nüans farkı aslında çok ciddi rakamlara tekabül ediyor. Düşünün ki veri merkezleri 7/24, 365 gün 6 saat kesintisiz hizmet veren yerler, sistemler. Dolayısıyla şu 0,013'lük nüans farkı bile Tier 3 ile Tier 4 arasında 60 yılda 68.328 dakikalık serviste kalma veya kalmama oranına tekabül ediyor. Bu da çok ciddi bir süre. Bir finans sektörünü düşünün. Bu kadar süre hizmet vermediğini düşünün. O finans sektörüne geri dönüş maliyeti çok daha yüksek olacaktır. Dolayısıyla işletmeler bu tier seviyelerindeki yatırımlarını kendi ihtiyaçlarını gerçek ihtiyaçlarıyla rentable hale getirmek zorundalar. Dediğim gibi finans sektörü minimum Tier 3'e hedef koymalı. Tabii ki Tier 4'te istenen seviye olmalı.
Az önce enerji verimliliğinden biraz bahsetmeye başladık. İsterseniz oradan devam edelim. Tabii güç kullanımı veri merkezleri üzerinde bir bulut olarak dolaşıyor ve birçok eleştirilerine de neden oldu. Enerji verimliliğini veri merkezleri nasıl kullanabilir?
Enerji verimliliği aslında günümüzün güncel problemlerinden birisi. Sadece bilişim teknolojilerinde değil, hemen hemen tüm sektörlerde, otomasyonda, otomobil sektöründe, ısınma problemlerinde, her alanda mevcut. Bundan birkaç yıl önce yapılmış bir araştırma var. Dünyadaki karbon emisyonunun %2'sini bilişim teknoloji sektörü sağlıyor. Bu da baktığınız zaman ciddi bir rakam. Veri merkezleri de bu %2'nin %14'ü. Ama dediğim gibi bu araştırma bundan birkaç yıl önce yapılmış. Benim tahminim güncel anlamda bu rakamları 2 ile veya 3 ile çarpmamız lazım. Dolayısıyla veri merkezlerinde yeşil enerji çok önemli. Bununla ilgili bazı kuruluşlar, yani isim vermek, reklam yapmak belki doğru değil ama Google ve Facebook bu alanda çok ciddi araştırmalar yapıyor. Yenilikleri kendi veri merkezlerinde kullanmaya çalışıyorlar. Buna örnek verecek olursak şehir merkezlerindeki atık sularla soğutma sistemlerini kurmaya çalışıyorlar ve bunu da başardılar. Bunun haricinde Firmalar da bu konuya aslında dikkat etmeli. Kalkıp da işte güney bölgelerinde devasa veri merkezleri kurmak hani ne kadar mantıklı olacaktır? Çünkü soğutma problemleri çok. Ciddi maliyetler doğuracak. Mesela farklı bir yöntem de uygulanabilir. Soğuk iklimlerde veri merkezleri kurulabilir ve dışarıdaki sadece soğuk havayı içeri basarak hiçbir iklimlendirmeye girmeden senenin 6 ayı, 7 ayı bunu başarmanız da mümkün. Dolayısıyla yeşil enerji önemli. Enerji verimliliği veri merkezlerinde çok önemli. Çünkü her geçen gün dünyadaki karbon emisyonunu çoğaltma anlamında ciddi rakamlara ulaşmış durumda. Dolayısıyla bütün firmaların aslında buna da dikkat etmesi gerekiyor. Bu işletmeye de faydası olacaktır. Çünkü günümüzde enerji çok pahalı.
Kesinlikle umarız bütün firmalar bunun bilincinde davranırlar. Evet, enerji verimliliği dedik, gereklilikler dedik veri merkezinin kurulmasında. Peki Türkiye'deki firmalar ne kadar veri merkezinin ve getirilerinin bilincinde? Türkiye'de durum nedir bu sektörde?
Türkiye'de durum nedir? Aslında Türkiye şu anda veri merkezlerinin yatırım anlamında düşündüğünüz zaman şu anda birinci sırada. Son birkaç senedeki yakalanan büyüme oranı %60. Ciddi bir rakam ve Türkiye'yi birinci sıraya taşıyor. Burada tabii yasal düzenlemeler de çok etkili oldu. BDDK'nın çıkardığı bir yasa var. Finans sektörü Türkiye'de yerleşik data center'larını Türkiye'de yerleşik olarak kurmak zorunda. E-fatura devlete, e-fatura gündeme geldi. Akaryakıt, tütün ve buna benzer şeyler e-faturaya geçti. Belli bir cironun üstündeki firmalar e-faturaya geçmek durumunda kaldı. Dolayısıyla bu da ciddi veri merkezlerine ihtiyaç doğurdu. Dolayısıyla rakam bir anda büyüdü. %60'lara falan ulaştık büyüme anlamında. Dolayısıyla Türkiye'de bu konu aslında çok sıcak ve güncel son birkaç senedir. Ve artan bir ivmeyle de yukarı doğru çıkıyor. Gelecekte çok daha ileri gideceğini de düşünüyorum. Çünkü bilgi teknolojileri ihtiyacı katlamalı olarak, yani her sene bir önceki seneyi katlamalı olarak yukarı doğru çıkıyor. Biz istersek, istesek de istemesek de bu konu gündemde sıcak kalacak gibi gözüküyor.
Böyle bir yoğunluk ve katlamalı olarak artacak dediniz. Peki sektör buna çalışan bazında ve teknolojileri takip bazında hazır mı?
Muhakkak eksiklerimiz var.
Bu konuda aslında baktığınız zaman hep Amerikan orijinli firmaların yeniliklerini, onların standartlarını, güncel bilgilerini paylaşmak durumunda kalıyoruz. Bu konuda yani Türkiye'de Ar-Ge neredeyse yok gibi bir şey. Varsa da en azından ben bilmiyorum. Dolayısıyla bu alanda da aslında Türkiye'nin yatırım yapması gerekiyor. Devletin belki katkıda bulunması gerekiyor. Bu üniversiteler bazında olabilir, bazı firmaları teşvik etme anlamında olabilir. Dolayısıyla Türkiye'de bu anlamda zaman içerisinde bir takım atılımlar olacağını da inanıyorum. Ulaştırma Bakanlığı'nın bu konuda çok istekli olduğunu da görüyoruz. Bizim etkinliğimize de destek veriyorlar sağ olsunlar. Dolayısıyla bu konuda da daha iyi yerlere varacağımızı düşünüyorum.
İlhan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Birinci bölümümüzün sonuna geldik.
Ben teşekkür ediyorum.
İkinci bölümde yine veri merkezleriyle ilgili ayrıntıları konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere.